Anam anam anam. Alo. Da abica sen nereden geldin bu köye sen? La neredesin sen? Allah Allah. Biz seni şey neydi? Sen ne isim neydi şu Hüsamettin.
Hüsamettin ha.
<laughs> Hüsamettin.
Yaş kaç abi?
Ben 1341 doğumluyum.
41 doğumlusun. 41 kere mi?
Pardon, özür babamın yaşı aklıma gitti, özür dilerim. Sabri Akgün, Sabri Akgün 1950 doğumluyum.
50 doğumlusun. Sen abi?
Hocam Şeref hocam.
48, 1948.
48. Babamla yaşıt hocam. Sen 50.
La Sultan! Dur dur.
Sultan kim?
Vallahi Sultan çağırdı.
Sultan kim abi?
La bir dakika sen dur sen. Hürrem.
Vallahi tamamen denk geldi. Fatma Şahin annem gidiyor bak Murat. Hoş bulduk, gel annem şöyle.
Hep izliyoruz biz seni her zaman.
Şimdi denk mi geldi?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Şaşırdım. Tabii seviyorum. Çorumluyuz. Niye sevmeyelim?
Allah razı olsun. Ben de Çorumluyum.
Evet biliyoruz işte. <laughs>
Eyvallah. Çok mu seyrediyorsunuz?
Evet seyrediyoruz. Hiç kaçırtmıyoruz.
Gel abi şöyle eşinin yanına gel.
Öyle mi?
Kaç yıllık evlisiniz?
Aramıza girdin ama.
Yo ne?
Oy!
Aramıza girdin diyor ya. Gel abi.
<laughs> Ya.
Evet değerli dostlar, vallahi doğal, natürel. Gönlümüzden ne geçiyorsa Rabbim veriyor. Allah razı olsun. Programı izliyorsunuz.
Vallahi çok izliyoruz. Bak yeminle özellikle kaçırtmıyoruz. Hele benim memleketlim ya, sen de kurban olayım ya.
Eyvallah abi.
Anam isim dağıttı gitti. Dur bak neydi ya anam.
Hüsamettin dedin ya abi.
Hüsamettin, Hüsamettin. Yok ya değil ya Hüsamettin.
Bu niye böyle oldu? İyi bakmıyor mu ha?
Çok bakıyorum da çok gezdiği için öyle oldu işte.
Baba gitti diyor.
Evet.
Eyvallah. İsim ne annem?
Evet. Fatma.
Fatma, senin isim neydi abi?
Sabri.
Sabri abi kaç yıllık evlisiniz?
1967'de evlendim.
1967 6 46.
Kaç oluyor? 46 mı? Yok.
Yani yo 56.
56. Ya 50 yıl unutmuşuz bir 50.
56 yıllık evlisiniz.
yılı.
Allah Allah, 56 yıllık evlisiniz ya.
Evet. Evet.
Aranız nasıl?
Bazen bağırışıyoruz, kavga ediyoruz, bazen iyi oluyoruz. Yine de iyiyiz Allah'a çok.
Vallahi mı? Genelde iyisin.
Genelde iyiyiz.
Ciddi mi söylüyorsun ya? Sabri abi ciddi misin?
Dur, bakıyorum bu yana.
Vallahi mı? Allah Allah. Yok ya. Şeker gibi adam ha.
İyiyiz, iyiyiz Allah.
Çok neşeli, çok keyifli maşallah.
Evet, çok neşelidir, çok konuşuyor.
Eyvallah. Değerli dostlar, kargıda olmayan aşağı yukarı meyve yok. Biraz böyle şey yok, belki muz yok ama narı, cevizi, armudu, elması, üzümü, bamyası, pirinci, inciri, yani dalından incir olmaz.
Üzüm, incir. İki tane incir koparayım mı şuradan sana?
Hı?
Her şeyimiz.
Nerede var mı ağaçta?
İki incir kopar. Aşağıda.
Ağaçta var mı?
Vallahi var.
Hadi gel o zaman. Gel bakayım, sen de gel anne. Gel o zaman gel. Gel varım nasibimize ya. Gel bakalım gel. Sabri abinin <laughs> Abo. Abi akşam yemeği belli oldu değerli dostlar. Ne güzel çeşme.
Evet, evet.
Bak biberlere bak, biberlere. Anne çalışıyor.
Sen nereye gidiyorsun?
Gel anne gel. Abi şu güzelliğe bak Murat. Bak üzümlere bak. Bak üzümler pekmez olacak. Şöyle üzümler, ben şöyle ineyim de göstereyim.
Evet, aynen öyle.
Evet, bu üzümler pekmez olacak. Kışlık üzüm olacak değerli dostlar. Onu anlıyorum ben. Herkes nasibini yer.
Merdiven kurulmuş. Hazır merdiven. Vallahi çıktım bak bak bak. Abi şu incire bak be. Balı akıyor, balı balı balı. Vallahi balı akıyor ya. Şu güzelliğe bak değerli dostlar. Dalından incir yiyoruz, dalından. Dalından incir yiyoruz. Sabri Hoca'nın inciri, şu güzelliğe bak. Annene getirdi bak bak bak. Buna ne diyorsunuz?
Evde diyoruz.
Eydi,
Eydü.
İncir topluyoruz.
eydi, eydi bak.
Eydi, eydi, eydi. Eydi'ye bak abi. Bak Eydi'ye bak. Göster abla şunları. Abo, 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 abo. Vallahi billahi ya.
Bunun inciri.
Evet. Şuradan Eydi'yi aldık. Ah.
Tamam tamam.
Al abi. Eydi'yi aldık. O da nasibimizde varmış. Baş harfi H. Sonra Ankara'nın A'sı.
Ha.
Rize'nin R'si.
Hakan. Hakan mı?
Urfa'nın U'su. Niğde'nin N'si.
Vallahi bilemedim ki ben acayip.
Hakkari'nin H'sı.
Harun ha.
<laughs> Hocam söyledi.
Harun Harun.
Evet. Değerli dostlar, camilerimize lazım hoca, ülkemize lazım mutlu karı, koca. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Bahçelerinde var incir, arabalarından eksik olmaz kışın zincir. Elinde var gördüğünüz gibi organik ceviz. Genç kızlığında çok yaptı bu eller. Çeyiz diyoruz, yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.